Arkadaşlar herkese merhaba. Anadolu Kangal T V'ye hoş geldiniz. Şu an köyde muazzam bir yağmur yağıyor. Çık oğlum oradan, çık oğlum oradan, çık oğlum oradan. Arkadaş senin kulüben var, senin yatıp kalktığın yerlere bak. Madem o buraya girdi, ben en iyisi yemeğini şuraya dökeceğim artık herhalde ya. Yağmur yağıyor ve kabı getiremeyeceğim kadar uzaklıkta mı? Değil de. Yemek çok fazla, anlatabiliyor muyum? O kaba sığar mı? Elimde temiz kap var. Ya boş ver, lanet olsun temiz kaba. Temiz kabı bir ara yıkarız. Gel aslanım benim, gel. Gel paşam benim, gel. Gel benim paşam, gel. Gel şu eşikte ye. Şu eşikte iki dakika yemeğini hadi. Gel gel. Küçük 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 küçük. Çıkacaksın hadi. Hadi çıkacaksın hadi. Ha? <laughs> Şu an çıkma çabalarını izliyoruz. Abicim yemeğin için yapmak zorundasın, anladın mı? Gel. Gel benim paşam, gel. Gel. Küçük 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 küçük. Çıkacaksın hadi hadi. Oğlum sen şaka mısın ya? Bakalım buralarda eldiven var mı? Eldiven var, evet. Dur benim paşam, dur. Ulan paşa büyüdü. Fantezisi bize kaldı, gördünüz mü? Ama maşallah var arkadaşlar. Gerçekten enik ilk getirdiğimde çok küçüktü. Kısa zaman içerisinde iki hafta iki hafta gibi bir süreçte kendini bayağı toparladı. Güzel bir hale geldi. Sizler de gördüğünüz üzere hayvan şu an çok yakışıklı gerçekten. Ya bayağı bayağı kendini toparladı ve güzel bir forma erişti. Görüntü kalitesi çok kaliteli arkadaşlar. Anlamışsınızdır zaten. Ha, bulgurla biber böyle <laughs> yapmıştık. Bir tane de dedim o iyisin. Ne bulsam veriyorum arkadaşlar öyle. Zaten karnını görüyorsunuz. Bayağı şiş böyle tok.
Ulan bir yemek yiyeceksin, onu da adam akıllı yapamıyorsun zaten. Zaten yağan yağmuru görebiliyorsunuzdur. Sağlam güzel yağıyor çünkü. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burası bizim tandır evi, tamam mı? Şöyle göstereyim ben size hatta. Burası bizim tandır evimiz. Arkadaşlar bizler doğuda yaşıyoruz, tamam mı? Bu da kömür falan. Ya burada işte soba var. Mesela şurada görüyorsunuz ekmekler hep mesela buna çakılır. Ondan sonra ee, ulan ne diyorlar buna? Tandıra. Tandıra vurulur. Anladınız mı? Şimdi bizim kültürümüzce Anadolu'da arkadaşlar evcil hayvanların, köpeklerin mesela böyle hani artık İslamiyet'ten de gelen inançtan kaynaklı olarak necis görülür, anladınız mı? Hani tandır evlerine falan sokulmaz. Ya köpeğin kendine ait bir yeri vardır ve hayvan orada yaşamalıdır, anlatabildim mi? Velhasılı kelam işte bizim baronumuz geliyor. Şu gördüğünüz nokta bu tandırla alakalı. Az önce işinden çıkmaya çalıştığı yer tandırla alakalı. Tandırla alakası ise şuradan geliyor. Tandırın dumanları falan, ya o alttaki kor falan, o, o sıcaklık hep orada. Ben anladığım kadarıyla <laughs> ben tandırda ekmek pişirmedim, bilmiyorum o yüzden tam olarak. Hani köpeğin tandır evine sokulması, orada yatıp kalkması, orada kalması doğru değil. Bak baronun kendine ait kulübesi var ancak kulübe, kulübede kalmıyor. Baron hep burada kalıyor. Bizimkiler bana çok kızıyor açıkçası bu noktada. Ancak hani kalsın hayvan. Bir şey değil o. Çok önemli değil. Çok problem değil. Burayı seviyor çünkü anlaşılan. Buraya bir giriyor arkadaşlar, anladınız mı? Kaç defa ben denedim mesela. Adamı kendi kulübesine sokuyorum. Hemen çıkıyor oradan. Şak böyle. Yine geliyor buraya giriyor. Akşam da sabah da yine buradan çıkıyor.
Video bittikten sonra banyo kulübesine sokmaya çalışacağım ama yine giremeyecektir tabii. Ee, az önce de kabını arayayım derken mesela hani bu normalde bizim için de yemek yediğimiz yemek kapları. Hani köpeğin bunda da yemesi doğru değil ama artık hani bu kap barona ait olmuş oldu. Ta ki biz onu temizcene yıkayana kadar, anlatabildim mi? Hani biz küçüklükten beri bize böyle öğretildi. Yani bu hayvanlara karşı olan bir kin ve nefretten değil arkadaşlar. Onları kirli, ya, e, temiz bulmadıklarından ötürü insanlar o şekilde düşünüyorlar. Ama dediğim gibi biz ufaklıktan bu yana bize hep böyle öğretildi. O yüzden biz de büyüklerimizden gördüklerimizi uyguluyoruz, anladınız mı? Bakın şimdi tok yedi. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı karnı tok şimdi. Göbeği gördünüz zaten. Bakın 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 bakın. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Giremedi de zaten. Sen şimdi şişko oldun. Nasıl kafanı çıkartacaksın oradan? Al. Al işte al. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bütün durum bundan ibaret. Hayvan burayı seviyor. Buraya giriyor. Burada yatıyor. Biraz garip bir hayvan ama neticede artık gördünüz değil mi? Baronumuz az önce buraya girdi. Geldi şuradan. Ha, şuradaydı. Bir saniye ben gimbal'ı çevireyim. Şuradaydı. Geldi abi. Buradan o böyle buranın içine girdi. İşte. <clears throat> Bizim de baronumuz bu. Hayvanı gördünüz. Şu anda da zaten hala tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Baron. <laughs> Gördünüz değil mi? Korkunç ya. Ulan akşam karşına çıktığını düşünsene. Dur. Dur. Evet. Neyse, gördünüz artık. Baron burada kalıyor akşam. Yemeğini de verdik. Köyde şu an dediğim gibi güzel bir yağış var. yirmi beş Kasım'dayız. Bakın evimizin üstünde dumanımız tütüyor. Elhamdülillah çok şükür.
Burası Doğu Anadolu arkadaşlar. Ve bu yıl biz Anadolu Kangal T V olarak zaten içeriklerimizi aktif olarak yüklediğimiz için kışında e, videolarımızı çekip sizlerle paylaşacağız. O zaman yine göreceksiniz tabii Doğu Anadolu'yu, yaşam şartlarını, buradaki insanların nasıl yaşadığını falan hep şahit olacaksınız. Neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.